Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın işgali altındaki topraklarını kurtarmak için operasyonlarını sürdürüyor. Hocavent, Cebrail, Zengilan'da on üç köy daha işgalden kurtarıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı operasyonların Ağdere, Fuzuli, Hadrut, Cebrail ve Gubadlı yönlerinde yoğunlaştığını duyurdu. Açıklamada cephe hattında Ermenistan'ın askeri kaynak ve altyapısına onarılamaz hasarlar verildiği, Ermenistan ordusunda teçhizat, silah, mühimmat ve yiyecek sıkıntısı yaşandığı belirtildi. Azerbaycan ordusu Ağcabedi istikametinde keşif uçuşu yapan Ermenistan'a ait üç insansız hava aracını imha etti. İki Ermeni İHA'sına ise yere indirilerek el konuldu. Bölgede bugüne dek Ermenistan'a ait kırkın üzerinde hava savunma sistemi ve bileşeninin imha edildiği bildirildi. Karabağ'da çatışmaların başladığı yirmi yedi Eylül'den bu yana üç kent merkezi, iki kasaba ve yüz otuzdan fazla köy Ermenistan işgalinden kurtarılarak Azerbaycan bayrağı dalgalandırıldı.
Դրանալուն պես
Cephede esir alınan Ermenistan askerleri P K K'lı teröristlerin Dağlık Karabağ'da savaştığını itiraf etti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı esir alınan Ermenistan askeri Albert Mikaelyan'ın sorgu görüntülerini yayınladı.
Դասակը մշտապես պատրաստում է զորավարությունների։
Kışlada aralarında Kürt asıllı paralı askerler de dahil bin beş yüz kişi bulunuyordu.
Զորամասերը զորամասերը իրենցանում ամեն կողմեր։
Paralı askerler aylık altı yüz dolar maaş alıyor ve sadece kendi dillerinde konuşuyorlar.
Քանի որ նրանք խոսում էին իրենց լեզվով։
on on beş kişilik gruplara bölünen paralı askerler yerel koşulları öğreniyorlar ve savaşa hazırlanıyorlar.
Նրանք կազմված էին տասից տասնհինգ ջոկատների, որտեղ որոնք։
Azerbaycan ordusunun Karabağ'daki kararlı ilerleyişi sürerken Bakü yönetimi bölgesel kalkınma projelerini de hayata geçiriyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Şahdeniz iki sahasındaki gazı Avrupa'ya taşıyacak Trans-Adriyatik Doğalgaz Boru Hattı'nın resmi açılışının birkaç hafta içinde yapılacağını açıkladı. Aliyev, Ermenistan'ın boru hatlarına yönelik saldırı tehditlerinde bulunduğunu hatırlattı. Bu hatlara çok sayıda ülke ve kurum milyarlarca dolar yatırım yaptı. Ermenistan iki kez düşünmeli, dedi. Güney Gaz Koridoru'nun Avrupa ayağını oluşturan TAP, Yunanistan, Arnavutluk ve Adriyatik Denizi'nden geçerek İtalya'ya yılda on milyar metreküp gaz taşıyacak. Azerbaycan gazı TAP'ın devreye girmesiyle birlikte Avrupa'da Rus gazına alternatif olarak öne çıkacak.